Galip gelen taraf Balselona takımından Ataberk'le beraberiz. Ee, güzel bir maç. Son dakikalara doğru bir gol attınız. Ee, tek farklı sahadan galip olarak ayrıldınız. Neler söylemek istersin?
Valla bundan beş altı hafta önce playoff umudumuz bile yokken ben burada şu üçüncü sahada yaptığımız maçta söylemiştim kaptan olarak. Bu haftaki iki maçı alıp playoff'a gideceğiz demiştim. Gittik de ve e, inşallah gümüş kupayı al- alacağız da. E, bazı kadro sıkıntılarımız da olsa bu yolda inanıyoruz ya başaracağımıza. Sözü bırakıyorum kaleciye.
Bugün rakip zorladı bizi.
Burak'tayız.
Kaleye çok şut çektiler. Çok geldiler kaleye. Kanatlardan çok etkili geldiler. Ama üstesinden gelmeyi bildik. Güzel dört tane gol bulduk. Buradan takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İnşallah kupayı alacağız diyorum.
Teşekkürler ve Cem'deyiz.
Öncelikle bugün Kaptan Amerika'ya yolluyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz. Ee, öncelikle güzel bir galibiyet. Çok mutluyuz. Playoff'u istiyorduk. Ben röportajımda da demiştim Atatürk'te playoff'ta da böyle galibiyetler, röportajlar gelecek diye. Ee, galibiyeti taraftarlarımıza armağan ediyoruz. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler ve Enes'te sen neler söylemek istersin hocam?
Çok zorlansak da bugün e, maçı kazanmayı bildik. E, zor bir maç oldu. Burada kız arkadaşıma da bir gol sözüm vardı. Onu tuttuğum için mutluyum. İnşallah gümüş kupayı alacağız.
O kadroda falan değil.
Teşekkürler ve son olarak Alp'teyiz.
As a manager, I'm very happy about the consequence of the match, and I'm supporting my team very well. I hope we are gonna have the Silver Cup this year.
Ee, şey diyor, bugün yeni koçum ben, galibiyet için çok mutluyum. Bugün e, inşallah gümüş kupayı alacağız. Teşekkürler.
Teşekkürler beyler.
Adam İngilizce A dedi.
Başarılar.